Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk videomu çekiyorum. Free Fire elmas harcama videosu yapayım dedim böylelikle. Ben Soflu, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün elmaslarımızı yükledik. Güzel bir etkinlik gelmiş. Önce etkinliğe bir bakalım izninizle. Yanlış yere bastık, pardon. Otomatlardan böyle sarı Neil Long diye bir kostümümüz gelmiş. Gayet güzel. Benim hoşuma gitti yani. Gayet daha ne olsun. Omzunda da bizim karakterimiz duruyor. Neil Long'un ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama olsun, yine de almak istiyorum. Böyle bir ifadesi var. <laughs> Gayet güzel bence. Ya alalım diye deneyeceğiz bakalım. Elimizde 2500 elmas var. Olmadı biraz daha yatırım yapar. Biraz daha ekleriz, almaya çalışırız. Şöyle o zaman Bismillah deyip başlayalım. Bir onlu çeviriyorum. Ya zannetmiyorum ilk de vereceğini. Biraz ses kısmam lazım sanırım. İlk de vereceğini zannetmiyorum. Tişört verdi. Tişört okey. Çıkması zor mu hiçbir fikrim yok. Bir an çıktı zannettim, biliyor musunuz? <laughs> Yine vermedi sanırım. Aynen. Beklediğim gibi. Bir 300 daha. Ya artık eskisi gibi vermiyor böyle şeylerde tek seferde. Önceden veriyordu. Şimdi bayağı zorlaştı. Şimdi onlu bile bir tane verdi. Yine verdi. Ama vermiyor kolay kolay yani. Bayağı zor alması. Ya bakalım, belli olmaz ya. Çıkabilir. Biz deneyelim de. Yine onlu verdi bir tane. Çok güzel. Bir daha çevirelim. Ya hep onlu da olabilir. Sıkıntı yok. İlla vermesi gerekmiyor. Tekte 5 tane onlu da verse ona da okeyim bu arada. Derken yine hiç vermedi sağ olsun. Bizi üzmeye başladı. Beşli verdi bir tane. Üçlü verdi. 2, 3 yanlış mı gördüm? Bir şey verdi. Oha. <laughs> O güzel. Güzel. Bu beni mutlu etti. Şöyle hayırlı olsun diyelim o zaman hesabımıza ifadeyi aldık da hiç ifadenin çıktığını görmedim ya. Görenler varsa helal olsun, vallahi ben göremedim. Bayağı da baktım, dikkatliyimdir bu konuda. Şöyle hemen bir minik onu daha çevirelim. Ya hiç yoktan parçayla alalım onlu verirse eğer. Onlu verdi mi sağ olsun, vermedi. Aa, elmasımız bitti. Deniyoruz bakalım, sıkıntı yok. Üstüne biraz daha yükleme yaparız ama yapmadan verse çok daha tatlı olurdu ya. Derken elmasımız bitti. Toplam 21 parça ihtiyacım var. Zaten çantayı istemiyorum. Çanta şart değil benim için. Şanslı mıyız? Şöyle bir bakalım mı? Hani belki belli mi olur?
Hiç yoktan bir onlu falan verir. En azından az bir elmas yüklemesi yaparız. Güzel kısa bir video olur. Hem yeni kanalımın ilk videosu. Daha önce kanalım yoktu bu arada. <laughs> Sağ olsun bir tane verdiğine. Bakalım son çevirmemiz toplam mükemmel. 189. O zaman şöyle bir kaç daha yüklesem? Evet arkadaşlar, elmaslarımızı yükledik. Bakalım elmaslarımız yeterli olacak mı? Çok paramız olmadığı için az elmas yükledik ama yavaş yavaş elmasları yüklemeye devam ederiz yine. Gerek görmüyorum. Yani şu an başka bir şeye ihtiyacım yok gibi. Sol taraftaki yeni gelen otomatlardan. Öyleyse yine tekli tekli çevireceğim. Sizi burası biraz sıkabilir diye düşünüyorum. Büyük ihtimal benim şansıma kesinlikle 5'li 10'lu falan çıkmayacak. Bir elmas daha yüklemem gerekecek. Sonra bir daha bir daha diye gidecek herhalde. Şöyle bir 5 elmas, 5 elmas diyorum. 5 parça gelse çok tatlı olurdu. Yine gelmedi. Ben yine bir elmas yükleyip geleyim. Herhalde 100 elmas daha yüklesem yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, son 120 elmasımız var şu anda. Umarım bu sefer olur. Habire elmas yüklemek istemiyorum artık. Şöyle güzel üçlü, ikili. Aa, tamam güzel. Bir ikili daha çıkarsa kesinlikle oluyor diye düşünüyorum. Yo, direkt oluyor mu aslında? Oluyormuş, tamam. Şöyle bir paketimizi alalım artık. Tamam diyelim. Kuşanalım üzerimize, bakalım nasıl gözüküyor. O bayağı güzel bu arada. Bayağı hoşuma gitti. Bir yandan da bakalım üzerimize bunu giydik. İfadelerden de ifademizi kuşanalım. Yine ifademiz şurada bir yerde olsa gerek. Burada. Bunu neyin yerine kuşanalım şimdilik? Şunun yerine kuşanalım. Geçtik mi? Ha, buradaymış. Şöyle bir bakalım. <laughs> Gayet tatlı. Güzel. Maskotumuzun önüne yattık, uzandık. Şöyle bir dönelim bakalım. Bu şekilde poz verip durabiliyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu ilk videom. Umarım beğenirsiniz. Bakalım elimden geldiğince size güzel bir video çekmeye çalıştım. Güzel bir elmas yüklemesi yapmaya çalıştım. Elimden geldiğince, maddiyatım yeterli olduğunca. Umarım bunu beğenmişsinizdir. Daha başka videolar çekeceğim. Genelde elmas yükleme videoları çekerim diye düşünüyorum. Çünkü seviyorum yüklemeyi. Bir yerde de öyle bir durum var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın efendim. Dikkat edin.